Pahalı musluklara para harcamayı bırak. Bu musluğu evde basit ve ucuz bir şekilde yapabilirsin. Başlamak için 40 cm uzunluğunda yarım inçlik bir boru, bir geçme manşon, 90 derecelik bir dirsek, bir musluk adaptörü, yarım inçlik bir vana, yaklaşık 4 cm uzunluğunda iki küçük boru parçası ve önceden delinmiş bir tapa gerekecek. Tamam, şimdi her şeyi adım adım monte edelim. Önce delinmiş tapayı al ve küçük boru parçalarından birini içine yerleştir, sağlam olduğundan emin ol. Ardından diğer 4 cm'lik parçayı al ve 90 derecelik dirseğe tak. Tüm bağlantıların gevşek olmadığından emin ol, sızdırmaz olmalı. Sonra bu iki parçayı geçme manşonla birleştir. Bu parça, boruları birbirine bağlayarak yapıya daha fazla sağlamlık ve dayanıklılık kazandıracak. Şimdi ana boruyu, yani 40 cm'lik kısmı hazırlama zamanı. Uçlarından birini bantla sıkıca kapat, böylece hiçbir şey dışarı kaçmasın. Diğer ucuna bir huni yerleştir ve boruyu ağzına kadar kumla doldurmaya başla. Boruyu hafifçe sallayarak kumun içeride eşit şekilde dağılmasını sağla. Bu dolgu işlemi çok önemli çünkü boruyu ısıtırken ezilmeden veya şekli bozulmadan kolayca bükülmesini sağlar. Boru tamamen dolduğunda diğer ucunu da bantla kapat. Şimdi boru ısıtılıp doğru şekilde şekillendirilmek için hazır. Isı tabancası kullanarak boruyu güzelce ısıt. Sıcak havayı yüzey boyunca eşit bir şekilde hareket ettir. Böylece malzeme her tarafında dengeli bir şekilde ısınsın ve tek bir noktadan erimesin. Boru esnemeye başladığında dikkatlice bükmeye başla. Musluk boynuna benzeyen kıvrımı oluşturana kadar şekil ver. Bunu sabırla yap, fazla zorlamadan, aksi takdirde çatlaklar veya düzensiz kıvrımlar oluşabilir. İstediğin şekli elde ettiğinde boruyu o pozisyonda tut ve doğal olarak soğumasını bekle. Soğuduğunda yapının sert, sağlam ve mükemmel şekilde biçimlenmiş olduğunu fark edeceksin. Şimdi her şeyi birleştirme zamanı. Şekil verdiğin kısmı geçme manşona tak, sıkı ve sağlam olduğundan emin ol. Ardından musluğun başlığı gibi çalışacak olan delinmiş tapayı al ve uca yerleştir. Bundan sonra tüm parçaları birleştirip vanaya bağla. İşte bu kadar. El yapımı musluğun tamamen monte edildi. Kullanışlı, sağlam ve kendi ellerinle yaptın. Test etme zamanı. Musluğu istediğin yere yerleştir ve gerekirse eski yapının bir kısmını çıkararak doğru bir şekilde monte et. Ardından su girişini bağla ve vanayı yavaşça açarak suyun akışını kontrol et. Ve işte sonuç, mükemmel şekilde çalışıyor. Su basıncı gayet iyi. Musluğu çevirebilir, akışı ayarlayabilir ve en güzeli hazır bir musluğa para harcamadan kendi musluğunu yapmış olursun. Bu fikir hem el işi yapmayı seven hem de tasarruf etmek isteyenler için mükemmel. Pahalı musluklara para vermeye gerek kalmadan harika bir sonuç elde edebilirsin. Beğendin mi? Yorumlara ne düşündüğünü yaz ve bu fikri pratik ve yaratıcı çözümleri seven arkadaşlarınla paylaş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah izin verirse.